Haftada ve hafta sonu nasıl olacak havamız? Habertürk Meteoroloji Mühendisi Hüseyin Öztel karşımızda. Hüseyin, günaydın.
Duygu Kaya, günaydın, merhaba.
Teşekkür ederim Hüseyin. Bugün Sevgililer Günü. Sevgililer için güzel bir hava var mı bugün?
Hmm.
Dolaşacaklardır belki. E, müjdeli haberin var mı ve yeni hafta nasıl geçecek?
Tabii, e, herkesin sevgililer günü kutlu olsun öncelikle. E, e, sağlık dilerim herkese. E, bugün, yarın e, başta olmak üzere e, ailelerimize, sana herkese. E, şimdi hava koşulları şöyle. Aslında zayıf bir yağmur yağdı dün geceden Duygu ama önümüzdeki beş günün tek yağmuru da buydu. E, İstanbul'da sabah yavaş yavaş hava açmaya başladı. Bakın radar görüntüsü geldi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün. O yeşil alanı görüyor musunuz İstanbul'un üzerinde? Karadeniz'den deniz etkisiyle yağmur diyoruz biz buna. Her zaman kar da e, olmuyor. Deniz etkisiyle yağmur da oluşabilir. Yeterli e, sıcaklık profili varsa havada, e, rüzgar açıları doğruysa, bulut oluştuysa. E, ama İstanbul'un dışında Hatay'da, e, Adana'da şöyle zayıf bir yağmur var. Onun dışında Türkiye'de bugün çoğunlukla güneşliyiz. Salı günü de aşağı yukarı böyle. Çarşamba, Perşembe biraz kuvvetli lodosluyuz. Yine güneşliyiz. Batı bölgelerde fırtınamsı bir hava var. Çarşamba ve Perşembe kuvvetli rüzgara dikkat diyeceğiz. Belki çarşamba günü sabah yayın yap- yapmak gerekebilir çünkü uyarılar olacak. E, ama ya, yine yağmursuz derken cuma akşamı hava tahminlerinde yeniden Balkanlar çevresindeki soğuk cephenin, soğuk ve yağışlı havanın e, diyelim bizim Marmara üzerinden İç Anadolu'ya ve Ege'nin iç kesimlerine kar getirmesini bekliyoruz. Bolu çevresinde, yükseklerde, e, özellikle Balıkesir'in yükseklerinde e, cuma, cumartesi bu gelecek hafta sonu biraz uzun vade ama e, yeniden kar görüntüsü var. Ayrıca e, eğer bu tahmin gerçekleşirse Isparta, Konya, Niğde arasına yoğun kar var. Şimdi Isparta demeye korkuyorum. Isparta'daki konuları biliyoruz geçtiğimiz haftalardan. Ama bakın yeniden kuvvetli bir yağış geliyor e, görüntüde. Takip edeceğiz. Değişmezse yetkililerin önlem alması gerekebilir. Konya, Isparta, Afyon e, belki biraz daha doğuya doğru kayabilir. Ta e, nereye kadar? Karaman'a kadar kayabilir hatta. Yani Karaman'ı kapsamaz ama e, o kesimde kuvvetli yağış var. Kar üstelik çoğu noktada. E, böyle bir hafta sonuna gideceğiz. Doğu ve e, Güneydoğu bölgelerde bu hafta içinde yeni kar yağışı beklemiyoruz. Ancak hava sıcaklıkları artacağı için e, heyelan, toprak kayması, çığ düşmesi gibi tehlikeler var. Yine Muş, e, Hakkari, Bitlis'ten e, Doğu Karadeniz'de Artvin yaylalarına kadar, e, yine Sivas'ın yükseklerinden Elazığ'ın yükseklerine kadar buralarda e, çığlar sebebiyle yollar kapanabilir. Dikkatli olalım. Hava biraz ısınacak ve gevşeyecek e, kar örtüsünün bulunduğu o yük. O yük kaymaya başlıyor bu gevşemeyle. Zaman zaman e, biz e, haberlerde yer veriyoruz ama evleri bile sürükleyebiliyor bu toprak kayması. Özellikle dağ yamaçlarına yapılan e, yerleş, yerleşimler risk altında olabiliyor. Bu hafta bir de böyle bir risk var. Bunun dışında sakin bir havayla gideceğiz ama e, kış henüz bitmedi diyecek bu hafta sonu. E, Cuma, cumartesi havaları öyle görünüyor. Gelecek haftaysa tekrar yağışlar görünmeye başladı ufak ufak. yirmi dört yirmi beş Şubat'a kadar artık uzun vadeye bakıyoruz. Yeni yağmur ve kar görüntüsü özellikle İstanbul'da yok mesela. İzmir'de de yok. Ankara'da ise o cuma cumartesi dedik ya, soğuk ve yağışlı hava gelecek gibi görünüyor. Orada Ankara kar yağışı tekrar alabilir ama İstanbul'un aşağı yukarı önümüzdeki sekiz on günlük döneminde yağmuru bu kadar. Bu pazartesi günü görünüyor. Bir de cuma atıştırıp geçecek gibi ümit ederiz biraz daha uzun yağar. E, aralarda da güneşleneceğiz tabii. E, dolayısıyla şöyle özetlemek gerekir. E, kış henüz bitmedi. Bu hafta sonuna dikkat e, diyoruz. Bir de Doğu ve e, özellikle Doğu Karadeniz'de yolculuklar e, çığ riskleriyle yapılacak. Dolayısıyla bu yollara çıkarken karayollarının uyarılarını dikkate alalım e, diye özetlemek isteyebilirim e, Duygu Kaya. E, herkese ve sana iyi haftalar dilerim. Sağlıklı bir hafta geçiririz umarım. İyi haberler aldığımız bir hafta olur.
Hüseyin, şöyle kapatırken çok kısa bir soru sorayım. Artık bahara giriş yapıyoruz galiba yavaş yavaş, doğru mu? Bu tabloya göre.
E, şimdi İstanbul'da bir dört gün bahar havası var. Araya bir bahar kaçtı, doğru.
Evet.
Ama cumartesi sabah da bu sefer e, bu meteoroloji yine kışı geri getirmiş dedirtebilir. Aralarda böyle iki üç soğuk günlerde olacak Duygu. Ben de takip ediyorum.
Peki.
Seninle paylaşırım.
Peki Hüseyin, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben de iyi haftalar tekrar.
İyi haftalar olsun.
Evet.
Evet, Hüseyin böyle aktardı. Hava durumu böyle. Hafta sonuna doğru dikkat edin. Tabii Anadolu'da her an kar yağışı ve soğuk hava var. Orada yaşayanlar için durum çok daha zor. Şimdi biz bülteni artık tamamlıyoruz ama önce reklam.